Hocam devam edelim.
Evet.
Ee, gerçekten artçı sıkıntılar var. Artçı depremler sık sık gelmeye devam ediyor.
Hı hı. Hı hı.
O artçı depremlerle ilgili sıkıntıyı nasıl tanımlayacaksınız? En son iki yüzün üstünde bir artçı var dendi.
Hı hı. Hı hı.
Siz daha sıkı takiptesiniz o alanda çalışmalar yaptığınız için.
Evet, evet. Mümkün olduğu kadar takip takip ediyorum. Hı hı.
Evet, şu an son durum nedir artçılarda? Bu artçıların şiddeti yüksek olabilir mi?
Ee, şöyle diyeyim, yani normalde baktığımız zaman ol- olması gereken şey şudur. Ana depremden sonra meydana gelen artçılar, e, ilk en yakın zamanda oluşanlar ana depreme daha yakın büyüklükte olurken zaman içerisinde zamana bağlı olarak hem büyüklükler hem aralıklar giderek seyrekleşir ve belli bir süre sonra da bu sonlanır.
Hı hı.
Şu an zaten o bölgede, o fayın oluştuğu segmentte çok ciddi bir deprem fırtınası dediğimiz olay var.
Hı hı.
Aslında biz bunu deprem fırtınası olarak tanımlıyoruz. Çünkü çok büyük iki deprem var. Büyüklükler oldukça yüksek, yedi buçuğun üzerinde iki deprem yaşanmış ve bunun sonrasında e, ortaya çıkan bir enerji var. Bu enerjinin tetiklediği daha küçük ölçekli faylar var. Çünkü tek bir parçadan oluşmuyor. Binlerce fayın birlikte oluşturduğu bir sistemden bahsediyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla e, geçmişte nispeten enerji yüklü olan daha e, küçük ölçekteki faylar bu son oluşan depremle daha fazla yüklendiği için bunların da deprem oluşturma e, potansiyeli giderek artıyor ve deprem oluşturuyorlar.
Hı hı. Ekranda da şu anda irili ufaklı evet depremleri görüyoruz.
Evet, görüyoruz. Hı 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 hı.
Orada gerçekten çok fazla sayıda.
Ee,
Dediğim gibi en son iki yüzün üstündeydi. Şu an son rakamı da bir taraftan güncelleyelim arkadaşlarımızla beraber. Hocam aslında bu deprem neleri tetikler? En çok konuşulan konu bu. Buna ilişkin farklı görüşler de var. Bu deprem İstanbul depremini tetikler mi?
ya.
Bu önemli bir husus.
Hı.
Ne söyleyeceksiniz? Siz hayır diyorsunuz ama buna bu depremin aslında direkt İstanbul depremini de çağırdığı söyleniyor. Siz nasıl açıklayacaksınız?
Şimdi her fay zonunu kendi, bunlar tabii birbiriyle ilişkili sistemler olmasına rağmen her fay zonunu kendi içinde değerlendirmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Yani depremin meydana geldiği kırık, kırığa komşu diğer fayları dikkate, öncelikle onları dikkate almamız gerekiyor. Yani risk onlarda başlıyor aslına bakarsanız.
Hı hı. Ya önce o hat üstündeki illere bakmak gerekiyor diyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki o hat, tabii ki oradaki faylara, mevcut faylara segmentleri incelememiz gerekiyor.
Peki siz bundan sonra İstanbul'da beklemiyorsunuz.
Buradaki gerilme durumları.
Nerede bir deprem bekliyorsunuz? Var mı buna yönelik çalışmalar?
Şimdi ben şunu söyleyebilirim. Oluşan deprem eğer az önce bahsettiğimiz beş yüz yıldır, yaklaşık beş yüz on yıldır meydana depremin oluşmadığı sadece bizim şeyde slaytta beş nolu segment olarak benim verdiğim segmentte oluştu ise Altınoğlu segmentte herhangi bir e, hareket söz konusu olmadı ise bundan sonra enerjinin Altınoğlu segmente transfer olduğu ve e, işte Hatay'ın güneyinde Ölü Deniz fayıyla birleşen Altınoğlu segmentin çok büyük segmentte çok büyük bir enerji birikimi olduğunu çok net söyleyebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Risk bölgesi orası ama e, bunun zaman içerisinde yapılan çalışmalar gösterecek.
Hı hı.
Ancak oluşan depremler sırasında Altınoğlu segmentte de herhangi bir yırtılma, yenilme bir ol, şey oldu ise, enerji boşalma oldu ise o zaman bu fay zonu için bizim çok fazla, Doğu Anadolu fay zonu için çok fazla bir riskimiz, alanımız kalmıyor. Ancak e, Maraş'tan sonra Osmaniye'nin kuzeyinden Adana'ya doğru ilerleyen bir fayımız var. Küçük bir fayımız var.
Hı hı.
Bakın şey üzerinde de görülüyor. E, bu Malatya, kuzeyden gelen Malatya, şöyle e, yansıda ben gösterirsem daha iyi anlaşılacaktır.
Hı hı. Buyurun hocam.
E, bakın şurası e, Adıyaman, Antep, şurası Maraş, Kahramanmaraş.
Hı hı.
Şuradan uzanan bizim Elbistan fayımız var. Bunun üzerinde bir deprem oluştu zaten, son depremdi.
Hı hı.
Ve e, Malatya fayımız var. Malatya fayımız şurada Ovacık fayıyla, Ovacık fayı da Kuzey Anadolu fayıyla birleşiyor.
Hı hı.
Bakın bunlar hepsi birbiriyle ilişkili. Eğer şurada meydana gelen deprem, şurada meydana gelen deprem Malatya fayını etkilerse bu Ovacık fayında ve Malatya fayında depremlere neden olabilecek bir.
Hı hı.
Ama ben daha çok şu kısmın harekete geçebileceği enerji tas, e, transferinin e, Adana'nın hemen doğusunda Adana'ya doğru, evet, yani Körfez'in Körfez'in batı kıyısından, İskenderun Körfezi'nin batı kıyısından yukarıya doğru uzanan bu hat boyunca bir enerji transferinin olduğunu çok net söyleyebiliriz.
Adana'ya doğru bir etki olacağını söylüyorsunuz. Hı hı.
Yani şu an
Malatya zaten etkilendi ama siz oraya doğru yeni büyük bir deprem olacağını, oradaki fayın aktive olacağını söylüyorsunuz.
Malatya fayı var. Bakın tabii aktif bir Malatya fayımız var. Tabii tabii. Tabii yani burada da bir enerji birikimi söz konusu oldu.
Hı hı.
Bu ama bir e, büyük bir deprem oluşturma potansiyeline sahip bir fay mı, o konuda bir bilgimiz yok. Tarihsel bir bilgi de yok elimizde.
Hı hı.
E, ama şu kesin, şu fayların geçmişte deprem ürettiği, ki Ceyhan depremimiz var, e, deprem ürettiğini çok net biliyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla burada boşalan enerjinin bu faylara transfer edilmesi gayet doğal bir şeydir. Onun için eğer Altınoğlu bu şu segmentte herhangi bir yırtılma, yenilme, enerji boşalma olmadıysa birinci sırada Hatay bölgesi, Antakya'nın olduğu kısım önemli e, ölçüde risk altında. Daha sonra ise kesinlikle e, ama ben e, şunu gördüm.
Çok ağır hasarlı zaten şu anda.
Hatay Havalimanı'ndaki e, yeni kesilmeleri, yüzey yırtıklarını görünce bu segmentin de hareket ettiğini, ötelenme olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Arazi verileri bunu belki destekleyecektir.
Aslında o görüntülerde varsa arkadaşlarımızdan bir rica edelim, onları da değerlendirelim.
Ee, evet, görebilirsek daha güzel olur ama ama şu bölge şu an Körfez, İskenderun Körfezi'nin kuzey kesimleri ve batı kesimleri, özellikle Anadolu, Adana bölgesine çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Hatay Havalimanı'ndan
Şu an e, orası e, risk altında olduğunu söylemek mümkün.
Adana ve Hatay'a dikkat edelim diyorsunuz. Malatya'da önemli bir fay hattı harekete geçti.
Evet, evet.
Orada yeniden bir deprem bekliyorsunuz.
Deprem beklene bekleyebiliriz. Malatya fayı üzerinde bir deprem. Çünkü Malatya fayının daha kuzeyde birleştiği ve e, Ovacık fayı olarak tanımladığımız fayda geçmişte bir deprem yaşandı.
Hı hı.
E, aktif bir fay, deprem üretme potansiyeline sahip bir fay. Fakat Malatya fayında şu ana kadar e, böyle büyük bir deprem kaydımız yok. Alevsel dönemde de yok, tarihsel dönemde de yok.
Hı hı.
Ama bu olmayacağı anlamına gelmez.
Hocam şu anda görüntüler geldi.
He, evet.
Bir taraftan o görüntüleri de değerlendirmenizi rica ederim.
Bunlar e, bunlar otobandaki görüntüler.
Evet.
Bunlar şey değil. Havalimanı, e, havaalanındaki pistteki görüntüler değil.
Hı hı.
Bir bakalım. Bunlar otoban gibi. Evet.
Onları da verelim.
Evet.
Şu an pistteki görüntüler ekranda.
Evet. Evet. Şimdi geldi.
Bir taraftan görüntüyü devam ettirecek arkadaşlarımız.
Evet. Hı hı. Evet. Evet. Bakın. Hı hı.
Evet, geldi.
Bakın. Ee, bu ciddi bir yüzey yırtığı.
Bu inanılmaz bir yırtık hocam.
Çok net yani. Bunun çok hiç araziye gitmeden bile ben bunu söyleyebilirim.
Bunu uzaktan bakarak değerlendirebiliyorsunuz.
Söylemek mümkün.
Bu deprem sonucu oluşmuş bir yırtık.
Söylemek mümkün. Oluş, oluşmuş yani fayın oluşturduğu bir yırtık. Ha, burada şunu hemen dikkat çekmek istiyorum.
Hı hı.
Burada çok büyük bir havalimanı inşa ediyorsunuz. Bu havalimanının e, pistlerinin oturacağı alanın altında fay var mı yok mu bunun çok ciddi tespit edilmesi gerekiyor.
Yani zemin etüdü yapıldı mı yapılmadı mı diyorsunuz ama yapılmaması mümkün değil hocam.
Ha, yapılmıştır. Ya, mümkün değil, mutlaka yapılmıştır ama büyük tabii kesinlikle ama bu e, şu görüntü bizde o, bize orada bir fay geçtiğini, oradan bir fay geçtiğini, aktif bir fay olduğunu ve e, hareket sonucunda fayı e, pisti ötelediğini gösteriyor.
Koca bir havalimanı yapılacak yani imkansız. Hı hı.
Yani bu da oradaki fayın e, bir şekilde e, pas geçildiğini bize gösteriyor. Yeterli araştırmanın yapılmadığı intibanı uyandırıyor bende. Ya araştırmalar yetersiz kalmış e, ya da e, çok konusunda ehil insanların, mühendislerin e, yapmadığı çalışmalar var.
Hı hı.
Yaptığı çalışmalar.
Belki de aslında en önemli nokta orası.
Tabii ki yapamadılar. Tabii ki.
Zemin etüdü elbette yapılmıştır ama nasıl yapıldığı ve kim tarafından yapıldığı, uzman e, bilir kişiler tarafından yapılıp, ehil kişiler tarafından yapılıp yapılmadığı önemli.
Tabii. Nasıl yapıldığı önemli. Kesinlikle bu çok önemli.